We climbed a mountain, and I picked wildflowers and put them in her hair. And at the top we found a meadow and dancing in our eyes
Merhaba Habibe. <laughs>
Başladı mı?
there were bluebirds.
Evet, videodasın.
Evet, gidiyoruz pasta almaya.
It was a long There's a time or two we felt like giving up.
Şimdi 4 kat ineceğiz.
<laughs> Biz geçen indiğimizde hiç 4 kat gibi değildi.
But every fall and every snow we took to stop and see the sun left a hand in mine we pushed
5, 6, 7, 8 kat falan gibiydi. <laughs>
Why do people climb mountains? Is it just to reach the top and see the view? Well, I
Şimdi Rewe'ye gideceğiz. Açık olan tek market büyük ihtimalle bu saatte.
tell you something. Every rock and every river, every sore and every splinter, I would climb
Bakayım, evet. Edeka da 11'de kapıyor.
Teşekkürler Rewe 12'de kapandığın için.
every mountain. Well, the clouds rolled in, and there was lightning, there was thunder, there was rain. And as we hid beneath our shelter, all the doubts that we had felt came pouring in as a flood we had to face. Then came the sunshine, the clouds rolled back and color filled the air, and the rain flowers
Bunu seçtik. Tiramisu. Doğum günü tiramisusu.
Evet.
soon scared for hours and
Bir sürü çalıyoruz. <laughs>
It is all this time.
Why do people climb mountains? Is it just to reach the top and see the view?
Evet, Habibe'ye doğum günü kutlaması yapacağız. Saat kaç Habibe?
Saat 23.38.
Tell you something.
22 dakikamız kaldı.
Every rock and every river, every sore and every splinter, in the summer and the winter, when it's warm and when we shiver,
Evet, şimdi mum bulamadığımız için böyle bir mum bulduk.
Evet, Habibe'nin doğum günü mumu.
I would climb every mountain with you.
Böyle. <laughs> Aa evet, bunu açmadan böyle koyabiliriz. Nasıl?
Çok iyi fikir. Hadi dene. <laughs> İyi ki doğdun.
Hey, Habibe. İyi ki doğdun Habibe.
<laughs> Doğum günün kutlu olsun Habibe.
Teşekkür ederim.
İyi dilek tut.
Evet. Direkt tutuyorum. Ve üflüyorum.
Kaç yaşında oldun?
22. <laughs> 22 aldım.
Yeni yıl için dileklerin var mı?
Bilmiyorum ya. Çok fazla var. <laughs> Yani daha iyi bir hayat falan demiş. Bilmiyorum. Çok düşünmüyorum üstüne.
Umarım dileğin gerçek olur.
Umarım.
Güzel.
Nasıl hissediyoruz?
Mutlu, huzurlu hissediyorum. Güzel. <laughs> Bir kilisenin bahçesine çöktük. Bir kilise dedim evimin yanındaki <laughs> bir kilise ama. Güzel. Çanlar saat kaça kadar çalıyor acaba?
Bilmiyorum. 12'de çalar mı? Don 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 diye.
Bence çalmıyordur ya 12'de.
Gördün mü? Üç ayak böyle.
Evet. Çok iyi.
Peki.
Flowers and I picked wildflowers.
Hmm. Hmm.
Rethinking our time.
Bakalım.